Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük vlogumu çekmek istedim. Bugün sizlerle günlük rutinimi çekeceğiz. Şimdi annemle birlikte dışarıya çıktık. Şimdi birlikte ilk önce kitap alacağız, sonra Gratis'e falan uğrayacağız. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da kardeşim var. Kardeşime de günaydın diyeyim. Burada çok ponçik yanaklı. Yerim seni. Burada da kardeşim var. Arkadaşlar şimdi Gratis'e geldik, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şundan almayı düşünüyorum ama güzel miye karar veremiyorum da saç, en çok yaptığım saç stillerinden bu yardımcı oluyor da bunu almayı düşünüyorum. Bakıyoruz. Şu anda bakınıyoruz böyle. Şu çantalar falan çok tatlı. Aşırı derece tatlı. Arkadaşlar bu arada Urban'ın şöyle gördüğünüz gibi saç kremi var. Aşırı derecede saçı çok iyi yapıyor. Ben kullanıyorum. Bir de şöyle fıs fısı var böyle. Bir de ben şeyden kullanıyordum. Keratin yapandan kullanıyordum. Şampuanım vardı ama şu an göremiyorum. Şu an yok. Onu da gösteririm bulduğumda. Nerede o? Ha arkadaşlar bir de şundan kullanıyorum. Saç köpüğü. Cidden çok iyi yapıyor saçı ama çok kullan çok sıktığınızda saçı yağlandırabiliyor. Ama aşırı derece çok güzel kokusu var. Çok güzel. Şunu almayı düşünüyorum ama tek kullanımlıkmış. Tek kullanımlıklar bana pek işe yaramıyor. Evet arkadaşlar bakın şundan aldıklardan aldım. Çok öneriyorlar. Ben de deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Böyle gördüğünüz gibi bundan aldım. Arkadaşlar şimdi Kıdemli'ye geldik. Burada kitaplardan bakıyorum. İstediğim kitabı arıyorum. Birkaç tane kitap var aklımda. Onlara bakıyorum. Burada benim bir kitap buldum. Buna bakacağım şimdi. Başka bir tane kitap var aklımda. Ona bakacağım. Var. Bu kitabı alacağım. Bunları alacağım. Çok güzeller.
Arkadaşlar bir de Beyza Ipek'in çıkardığı şu kitap var. Buna da bakacağız. Şöyle yeni çıktı. Fiyatlarını öğrendim. Bu yüz altmış beş, bu da iki yüz olmuş. Arkadaşlar burada Icardi'nin kitabı da çıkmış arkadaşlar. Biraz ayarlayayım. Bunu babama almayı düşünüyorum. İşte kalemlerden almayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Gezimiz burada son buluyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda herkese görüşmek üzere.